Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi sekiz Temmuz Bursa programıyla karşınızdayım. Oldukça cazip ancak güvendiğimiz safkanların olduğu bir program. Bakalım bir de böyle deneyelim. Yüksek ikramiye verebilir. Ankara'da bugün birinci koşuda güzel bir ikiliyle başladık. Şirin Mişirin, Tatlı Uçar, Saklı Kız üç ata ayırmıştık. Yine Taşpınar, Sahracan. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Sönmez Bey, biraz daha cazip atlara yöneldik ama Başburun o da olsa yarışı kurtardı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde favori safkan e, Renk Kata, sürpriz hanesinde önerdiğimiz Renk Kata Fota'da mağlup oldu desek yeridir. E, bir sonraki koşuya geldiğimizde önerdiğimiz safkanlar e, foto oldular ancak e, vasat bir e, vasat performanslı, e, aylarda da böyle e, aralıklı koşan, uzuna ilk kez çıkan Alzaybek maalesef e, önerdiğimiz bir safkan değildi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Poiri çok çok kötü koştu. Rakiplerinden Flawless Power iyi formunun hakkını verdi. Catanzaro alternatif bankomuzdu. Son ayakta da önerdiğimiz safkanlar bir iki üç dört bitirdiler sevgili dostlar. Evet, Kocaeli'nde de birinci altılı ganyanı çok kolay bir şekilde sizlere ikram ettik. Ancak e, o da yüz lira civarında bir şey verdi. İkinci altılı ganyan da devam ediyor. Üzerinde durmayacağım. Hemen yarın Bursa birinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. Saat on üç otuzda birinci koşu ve birinci altılı ganyan başlayacak. üç yaşlı Araplara ait e, bin üç yüz mesafede koşulacak Arap kısaklarına e, zorlu bir koşu. on beş safkan start alacak. Totoları görüyorsunuz sevgili dostlar. Birçoğunun e, ortaya bir şey koyduğu yok ancak yine de okumamız gereken performanslar, dereceler, pedigriler var. Bizler tabii daha dikkatli e, eğilip baktığımız için e, sizlere gördüklerimizi fısıldamaya çalışıyoruz. Bu söylediklerimiz ışığında Ankara koşuları grubun önünde görünen on üç numaralı Mıdıka diyeceğim. Pist ve mesafede yirmi yedilik, bir yirmi yedilik performansı bulunan Angel of Mountains, Kaysbert Ferdane abla ve iyi yarış beklediğim Kral Çeko ile kardeş Göl Alem on üç iki sekiz dokuz, çok sürprizde üç on iki. İkinci koşuya geldiğimizde sevgili dostlar Danube River diyeceğim. Son yarışında çok kaçak atlar vardı. E, aslında numara alıp e, bitirebilen bir safkan o, ancak bugün bunu yapabilir. E, yirmi yedi ile bitirdi son koşusunu. Ona yakın gördüğüm Elsan Star yarış gördü. Bir de iyi bir yarış beklediğim çimde iyi bir dereceyle gelecek dokuz numaralı İsem Buga. Tabii ki her yarışta olduğu gibi kalabalık koşullarda bu koşunun da ucu biraz açık beklentiye göre. Üçüncü koşuya geldiğimizde Balık Gözlüm Özbayraktar ve Fukara üçlüsünün sürükleyeceği e, vasat, vasattan ziyade yaşlı, sıkıntılı safkanlar var işte. Yarışın favori safkanı çıkabilecek. Kaftan on yaşına geldi. yetmiş dokuz handikap puanı var. Son parıltı e, yine e, sıkıntıları var. Son Emir dokuz yaşına geldi. Yani tehlikeli bir koşu. Sürpriz bir safkan da gelebilir. on iki, on bir, üç, beş, sekiz.
Dördüncü koşuya ve dördüncü ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda Aging Blue diyeceğim. Potansiyelli bir ekürüsü de var. Aging Final gibi bir şampiyonun kardeşi. Son yarışında da sizlere banko önermiştik. Ee, ekürlerin yerine at yazacaksanız Katarsis, Nailoğlum ve Perseverance sıralamasını takip edebilirsiniz. Beşinci koşu ve beşinci ayağa geldiğimizde E, bu koşuda da son bin dört yüz çim yarışını bir otuz üçte bitiren Kaysbert Sinsin Ateşi ile bir deneme yapılabilir. Tabi grup kalabalık, farklı illerden gelen aşama yapabilecek taylar var. Azmi Reis'le annesi kardeş Ela Gülüm, Şal kızıyla kardeş on iki numaralı Şaşkova, yine annesi Hızlı Asiye ile kardeş beş numaralı Gelişi Güzel ve Beren Gül'ün kardeşi altı numaralı Gökçe Kurt. on bir arkası dört, on iki, beş, altı. Bakalım şöyle. Evet, sonrasında diğerleri. Bir sonraki koşuya geldiğimizde handikap bir koşu, mesafe on üç. Ee, bu koşuda öncelikli safkanımız Airfield olacak. bin dört yüz kumu bir yirmi altı, bin üç yüz çimde de bir on yedilik performansları var. Yani son iki çim yarışı, daha doğrusu son iki yarışı oldukça dereceli. Çok da uygun bir siklette start alacak. elli üç buçuk kilo sevgili dostlar. Cazip bank olarak denilebilir. Çakır'ın kızı formunu buldu. Yavaş yavaş formda safkan Merdokan ve iyi yarış beklediğim Testify. Alt arkası bir dört, bir dört ve sonra sıralama. Kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İki tane öne çıkardığımız banko adayımız var. İkinci ayak üç, dördüncü ayak ekürüler, sonrasında on bir olabilir. Son ayakta altı numaraya getirebilirsiniz. Yani gerçekten kalabalık, maliyetli, zorlu bir program. Bakalım neler olacak. Hepinize şimdiden yarınki programda bol şanslar dilerim.